Efendim 40 hadis Peygamberimizin hayatımızı dizayn eden öğütlerinden müteşekkil olan 40 hadisi size sunuyoruz. Bugün bakalım nasibimize hangi hadis var? Hep beraber hadisi izleyelim inşallah.
Hikayelerle 40 Hadis.
Para kesesi. Vaktiyle kötü huylu bir tüccar pazarda dolaşırken içinde 800 altın bulunan para kesesini kaybetmiş. Sağa sola koşmuş ama kesesini gören birine rastlamamış. Hemen bir tellal tutarak parasını getirene 100 altın mükafat vereceğini ilan etmiş. Kaybolan kesesini çok dürüst bir adam olan Kunduracı Veli bulmuş. Onu sahibi çıkana kadar saklamaya karar vermiş. Tellalın sesini duyunca doğruca tüccarın yanına gitmiş ve kesesini teslim etmiş. Tüccar cimri, yalancı, iyilik bilmezin biriymiş. Parasının bulunduğuna çok sevinmiş ama bunu belli etmemiş. Hemen keseyi açıp paraları saydıktan sonra, "O arkadaş, zaten sen alman gereken parayı almışsın," diyerek zavallı kunduracıya bir de iftira etmiş. Tüccarın yakasına yapışan kunduracı Veli, "Bana bak efendi," demiş. "Ben fakir bir adamım ama hırsız ve sahtekar değilim. Vaat ettiğin parayı vermeyebilirsin ama beni paranı çalmakla suçlayamazsın." Pişkin tüccar Veli'yi suçlamaya devam edince mahkemeye düşmüşler. Kadı efendi her iki tarafı da dinledikten sonra tüccarın yalan söylediğini anlamış. Ona iyi bir ceza vermeyi kararlaştırmış. Fakat kızdığını belli etmemiş. Kararını şöyle açıklamış. Tüccar kesedeki parasından 100 lirasının alındığını, kunduracı ise hiç para almadığını söylüyor. Ben onlara inanıyorum. Her ikisi de doğru söylüyor. Anlaşılan şudur ki, kunduracının bulduğu kese bir başkasına aittir. Sahibi çıkıncaya kadar saklanacaktır. Cimri tüccar yaptığı haksızlığa pişman olmuş ama iş işten geçmiş. Bu iyilik bilmez tüccarın hali Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifini hatıra getiriyor. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükretmez.
Evet, cimrilik bir hastalıktır. Allah bu hastalıktan hepimizi korusun. Adamın yoktur, yapacak bir şeysi yoktur. Cebinde parası olmayabilir. Ama var, o var olanı ne yiyor, ne yediriyor, <laughs> ne de bağışlıyor. İşte esas cimri budur. Esas cimrilik kalp cimriliğidir. Cep cimriliği değil. Kalbi cimri ise adamın, bütün dünya onun olsa ikinci bir dünyayı ister. Onun gözünü ancak toprak doldurur hadisin ifadesiyle. Evet, insanlara şükretmeyen Allah'a da şükretmez. Allah'a hamd eden insanları da anlar ve insanların iyiliğini unutmaz diye söylemiş olalım efendim.